Geldiler. Yavrum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin baba. <laughs> Torun nerede? Ha içeride uyuyor. Buyur baba. Peki. Ben bir toruna bakayım. Belki uyanmıştır. <laughs> Ay sen uyandın mı dedesinin bir tanesi. <laughs> bir tanesi. <laughs> eh, ama ben sana oyunca <laughs> <önce> kalmış tamam bakalım. <laughs> Aynı babana benziyorsun. Eğer baban da bana benziyorsa sevdiğini pek söyleyemeyecek. Gösteremeyecek. Ama sever. Çok sever. Sen böyle bir gülsen. ne yalar? Oyunun doğunca dünyaya niye geldiğini anlar. Ama babalar bazen böyledir işte. Sevdiğini pek gösteremez. Çünkü öyle görmüştür. Babadır. O söylemesi de sen bil olur mu? Baba seni çok seviyor. Evet. Torununla oynadık geldi. Böylesine çok seven tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Sen çocuğuna onun ne kadar sevdiğini göster.